Güvenliğiniz için bizler görevdeyiz.
Çok basit önlemlerle koronavirüsü yayılmasını engellemek mümkün.
Sorun küresel.
Mücadele ulusal.
Çözüm, tüm Türkiye'yi koronavirüsünün yayılmasından koruyacak 14 kuralda.
Kural 1. Yurt dışına çıkmayın. Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Kural 2. Yurt dışına çıktıysanız dönüşte ilk 14 günü evde geçirin. Kural 3. Aile üyelerini korumak için evde kendinizi izole edin. Kural 4. Evde geçen süre boyunca ziyaretçi kabul etmeyin. Kural 5. İzole edilmiş kişinin odasına maskesiz girmeyin. Kural 6. Odanızı sık sık havalandırın. Kural 7. İnsanlarla, özellikle yaşlılar ve kronik hastalıkları olanlarla temas kurmaktan kaçının. Kural 8. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın. Kural 9. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Kural 10. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Kural 11. Kıyafetlerinizi 60-90 derece arasında normal deterjanla yıkayın. Kural 12. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Kural 13. Evden çıkmak zorunda kalırsanız mutlaka maske takın. Kural 14. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa 112 ve 184 hatlarını arayarak Sağlık Bakanlığı çalışanlarının talimatlarına uyunuz.
Koronavirüs ile ilgili yetkililerimizin açıkladığı tedbirlere uyalım.
Ayrıca sosyal medyada yer alan ancak resmi kurumlarca doğruluğu teyit edilmeyen bilgileri paylaşmayalım.
Unutmayalım ki küçük bir yanlış paylaşım halkımızı korku ve paniğe sevk edebilir.
Evde kalın.
Güvende kalın.
Evde kalın.
Güvende kalın.
Evde kalın, güvende kalın.